Kıymetli hocam, buyurun.
Evet. Sayın Başkan, çok değerli katılımcılar, çok kıymetli misafirler, kıymetli öğrenciler. Konuşmamıza başlamadan önce en içten sevgilerimi, hürmetlerimi sunarım. Tebliğimizin konusu Selçuklu döneminde Kaman ve köy adlarının oluşumunda kültürel referansların tetkiki. Malazgirt Zaferi'nden sonra geçit güzergahının üzerinde bulunan Kırşehir Kaman'a yönelik kitlesel Türk göçleri olmuştu. Selçuklu döneminde dini liderliği etrafında bir yerleşim ve isyan örgütlenmesi gerçekleşiyordu. Selçuklu Türkler yaşadıkları coğrafyaya kendi kimliklerini yansıtan adlar verirken yurt buldukları yeni yerlere eski yurtların adını boy, oymak, aşiret, cemaat adını veriyordu. Bazen değişik özelliklere öne çıkan bir kişi bir ünvan adını bir yere bağlayıp ebedileştiriyordu. Kırşehir, Anadolu Selçuklu döneminde gelişmiş, şehirleşme düzeyine yükselmişti. 13. yüzyılın ilk yarısında Mahrusai Kırşehir olarak anılacaktır. Kırşehir'in Mahrusai adıyla anılması, bölgede siyasi düzenin sağlandığı, ticaretin geliştiği, refahın arttığı şeklinde düşünülebilir. Anadolu'da Moğol hakimiyeti kurulmuş olsa da Kırşehir ve Kaman bölgesinde Türk siyasi yapısı bozulmamış ve Osmanlı idaresinde Kırşehir ve Kaman'da yaşayanlara konar göçer, Türkmen veya Yörük adı verilmiştir. Selçuklu döneminde toplumsal benlik kazanımı ve derin bir tanıma hissini ortaya çıkaracak şekilde coğrafyanın adlandırılması Türklerin en eski kültürel kimlik eylemlerinden biridir. Yaşadığı coğrafyayı tanımlamak ve diğerlerinden ayırtmak için kullana geldiği bir olgudur. Tarihin ritimlerini yansıtan bilinçli bir üretimdir. Selçuklu Türkler belli bir inanç ve kültürel yapısına sahipti. Selçuklar beraberinde getirdiği, uyguladığı inanç ve kültür yapısını egemenlik kurduğu Kırşehir ve Kaman'a taşıyor, coğrafyaya işliyordu. Coğrafyayı maziyle harmanlıyor, hafızayı bir coğrafya meydana getiriyordu. Hafızayı coğrafyada yer alan yerleşim adları kültür ikliminin referanslarını oluşturuyordu. Kültürel kimlik, birey, tarih etkileşiminde bir inşa süreci, bir kişi oluş sürecini olarak tanımlanabilir. Biz de tebliğimizde Kaman bölgesinde yer alan adlarının çözümleme yapmak suretiyle tarihi ritimlerini, yani ufuk çizgisini ortaya çıkartmaya çalıştık. Selçuklar Kırşehir ve Kaman'da işlenmiş, işlenmemiş bir coğrafya bulmuştu. Selçuklar coğrafyanın sunduğu tabi ve yerli kültür unsurlarını en iyi şekilde değerlendiriyordu. Selçuklu kültüründe bu unsurları harmanlamak suretiyle tekabül ettiriyordu. Selçuklar coğrafyayı vatan haline getirirken yaratıcı bir toplum olduklarını da ortaya koyuyordu. Selçuklar egemenlik kurduğu coğrafyayı gözlemliyor, tanıyordu ve coğrafyada keşfettiği nesneler hakkında kendi kültürlerine göre tasvir ediyor ve besteliyordu. Kaman bölgesi geçmiş kültür, Selçuklu kültürü tesirinde biçimleniyordu. Kaman bölgesindeki yerleşim birimlerin adları işte bunların izlerini taşıyordu. Kaman bölgesindeki ilk yerleşimler sırasında tabiat ve yerleşim yerlerine verilen adların çoğu halen varlığını koruyan adlardı. Daha doğrusu bu yerleşim adları Kaman'daki Türkleşme olgusunu aydınlatacak en önemli deliller olduğunu söyleyebiliriz. Kaman bölgesindeki yer adları hafızayı coğrafyada saklı duranlar gibidir. Bu kutuların içerisinde tarih, din, kültür gizli olup kültürel bir üretim gücünü yansıtıyordu. Yer adları kültürel ve zihinsel süreçlere ulaşılan anlam yüklü kültürel kodlardır. Toplumu tarihi kültürleriyle birleştiren, buluşturan kültürel titreşimlerdi. Yer adları toplumsal benlik ve telkinler aktörü olduğu söylenebilir. Ortak hafızanın taşıyıcısı ve uygulayıcısıdır. Yer adları insan ruhunda ve zihninde kültürel bir durum oluşturmakla yetkili kılınmış atalar ruhunu görünme hale getiren kültürel kelimeler olduğunu söyleyebiliriz. İnanç ve kültür unsurlarla donanmış yüce kelimelerdi. Selçukların coğrafya üzerindeki beklentilerinin somutlaşmış halidir. Geçmişe dayalı o köklü kültür anlayışını yansıtan yer adlarının toplumda ahlak, inanç ve kültürü taşıyacak kavşaklar olduğunu söyleyebiliriz. Bundan dolayı Kaman bölgesindeki sosyal ve kültürel ilişkin bilimsel verilerin ortaya çıkmasını sağlayan çabalarında anahtarı olduğunu söyleyebiliriz. Kültürel köklerden beslenen yer adları toplumun kendi tarihi ve kültürüne bakışını biçimlendiriyordu ve zihinlere ve duygulara aktarımını somutlaştırıyordu. İşte bu bağlamda yer adların derin anlamlarını bağdaşıklık ve tutarlılık içerisinde değerlendirilmesi gerekiyordu. Kırşehir ve Kaman'da yer adları tarih ve kültürel temel incelenmiş, anlamsal altyapısı ortaya konulmuştu. Bu bağlamda Kaman'daki yer adları basit bir kelime olmadığı, anlam yaratıcısı ve aktarıcısı kültürel bir kod olduğu sonucuna ulaşılmıştı. Yer adların her incelenmesi coğrafi geçmiş üzerinde anlatmaya devam eden birer kaynaktı. Yer adların analiz ve çözümleme yapıldığında tarihin ve kültürün derinliklerine götürüyor, köklü tarih anlayışının penceresinden baktırıyordu. Ve öyleyse hafızayı coğrafyanın kültürel referanslarını oluşturuyordu. Kaman köy kurucuları 1485 tarih tahrir defterlerinde Kaman cemaati olarak geçiyordu. Sadrazam Nevşehir Damat İbrahim Paşa'nın 1727 tarihli zorunlu iskan fermanı ile Boynu İnceli aşireti Kaman bölgesine yerleşiyordu. Her usta bilgi sahibi veya devlet adamı konumuna anlamına gelen Akatlar Kaman'da Şinevler köyünün kurucularıydı. Uygurlar Kaman ve Karadır kasabasına yerleşiyordu. Tatar aşiretleri Kaman Yukarı Çiftlik, Değirmenözü, Çokçeşme, Darözü gibi yerlere yerleşiyordu. Oğuzların Avşar boyu mensubiyetini bilen ve bu kimliği taşıyan Bayındır boyu Kaman'a yerleşiyordu. Bayındır kolunun <coughs> Bayındır köyü ortaya çıkıyordu. Bayındır koluna bağlı olan Dadaloğlu ömrünün önemli kısmını burada geçiriyordu. Kimek ülkesine kadar uzanan bozkır alana Ulu Kuman adı verilmişti. Kıpçak ve Kumanlarda Kaman kelimesi kahraman anlamında kullanılmıştı. Başkırtlar Kamanay, Kazaklarda Erkaman, Manas destanında Köz Kaman şeklinde kullanılmıştı. Kazak, Başkırt ve Manas destanında Kıpçak boyu anlamına gelen Kaman adına diğer kaynaklarda pek rastlanılmamış, yani bir Kaman-Kuman eşleşmesiyle ilgili bilgilere rastlanılmamıştır.
Azerbaycan edebiyatında kaman, yay, silaha gerilmiş yay, yani hilal anlamında kullanılmıştı. Hilal şeklinde kaşları tarif edilirken kaman sözüyle tanımlanmıştı. Azerbaycan sözlüğünde kaman, kamandar, kamanzar şekillerinde gelen kılıç ve silah anlamında kullanılıyordu. Manas destanında kullanılan köz kamanlık kimlik yitimiyle karşı karşıya kalan, bilinçli bir şekilde kendi halkına ihanet edenlere göz kaman deniliyordu. <clears throat> Göz kaman, domuz gözü, yani ihanet anlamında olup ruhsal bir hastalık olarak tanımlanıyordu. Kamanlar Tanrı'yı merkezine alıp ruhani olarak halka hizmet için yönelirken göz kamanlar merkezine menfaat alıp dünyevi olarak halkına, kendi toplumuna ihanet eden, kötülük yapan olarak tanımlanıyordu. Din adamı olarak tanımlanan kam ile hekim bir arada ilişkilendirilmiş. Kutsal bir değer verilmişti. Kamın göklerde yolculuk ve kendini bulamayan insan ruhlarına rehberlik gibi işlevlerini İslamiyet'ten sonra da devam ettirilmiş ve bunlar dervişler, aşıklar, şeyhler, veliler tarafından farklı bir formla varlığını devam ettirdiğini görüyoruz. Tuvalarda kam öldükten sonra ruhu esinti veya yel olarak varlığını sürdürürdü. Kam gelecekle ilgili öngörülerini ruh gücünden alırdı. Kam kıyafetlerinde kürk, ayı, kuş tüyü gibi unsurlar yer alırdı. Osmanlı Devleti'nin de kuruluş yıllarında Rumeli'de görev yapan akıncıların kıyafetlerinde kuş kanatından oluşmuş farklı adıyla çenekler, kurt ve ayı postundan süslü örtüler kullanıyordu. Kaman kelimesi kamın çoğuludur. Çünkü eski Türkçe'de bir kelimeyi çoğul yapmak için kelimenin sonuna en, an eki getirmek suretiyle yapılırdı. Sonuç olarak kaman ruhani liderlere verilen bir isimdir. Toplumun dini hayatını canlı tutan, toplumda dini dinamiklerin geliştirilmesinde öğretici ve rehberlik yapan kahraman kişilere verilen bir isimdir. Selçuklu Türkler belli bir inanç ve kültüre sahipti. Selçuklu döneminde yerleşim ve iskan örgütlenmesi dini liderliğin etrafında gerçekleştiriyordu. Selçuklu döneminde kahraman kamanların varlığı ile Kaman bölgesinde canlı bir din hayatın olduğunu ve bu dini hayatın Türk inancının köklerinden beslendiği ve bölge Kaman adıyla anıldığı sonucuna ulaşılabilir. Veya Kaman bölgesine gelen Hilal Kaşlı Selçuklu Türklerin tarifi için de kullanılmış olabilir.
Hafızayı coğrafyanın merkezinde yer alan kelimelerin kökenine yapılan araştırmalarda toplumda birliği ve bütünlüğe ilişkin değerleri besleyecek ve ortak kültür arşivini meydana getirmektedir. Hafızayı coğrafyada araştırma alanlarını küresel süreçlere göre konumlandırılmasına yönelik ikna edici tarihi beyanlar, kültürün iç gelişmelerini belirleyen hakim unsur ve kişilerin ortaya çıkmasını engelliyordu. Kişi, kavram ve olgular hakkında yapılan araştırmalarda aklın niceliksel işlemler yapan değil, aklın dinsel içeriğini kullanmak suretiyle keşif rolü öne çıkarılmalıydı. Dinsel içeriği kullanmak suretiyle yapılacak sosyolojik analizler, üstü örtülmüş tarihi temel kodlara yönelik benlik keşfi derin bir tanıma hissini ortaya çıkartmaktadır. Kültürel kelime varlıklar arasında karşılıklı ilişki ve etkileşime ilişkin teorik tartışma alanlarını oluşturması, hafızayı coğrafyaya bağlı zengin bir varlığı ortaya çıkarabileceğini söyleyebiliriz. Geçmiş kültür alanında araştırma yapılırken kültürel transferlerin arka planında kalan kişi, kavram ve olguların ortaya çıkarılmasıyla tarihi referanslar meydana gelmektedir. Hangi ad, kişi ve olguların köylerin oluşumundaki etkisini ortaya çıkarılması, bölgenin tarihselliğini ortaya çıkarılması kadar önemlidir. Kişi, kavram ve olgular tutarlılık ve süreklilik niteliğini taşırlar. Süreklilik, kimliğe referans olan ve geçmişten gelip geleceğe uzanan varlık olarak kavranmasından doğmaktadır. Kişinin kültürel kimlik ediminde özünü, benliğini bu referans çevresinde güçlendirip anlandıracaktır. Aidiyet duygusu, değer ölçüleri ve toplum benlik gelişimini ortaya çıkaracaktır. Toplum kendilerini özgün yapan kültür iklimini referanslarıyla düşünecek, yaşayacak ve geleceğini böylece tasarlayacaktır. Toplumun kültür hazineleri içerisindeki değerlerden biri olan yer adları ve buna bağlı oldukları toplumun geçmişinin hafızalarında canlı tutup toplumun yaşamı geleceğe taşınmasında çok önemli roller oynayacaktır. Kaman ve köy adları incelenmesinde ortaya çıkan tarihi ve kültür ilişkisi dikkate alındığında Kaman bölgesinde canlı bir dini hayatın olduğunu ve bu dini hayatın Türk inancının kültürel kökenlerinden beslendiği sonucuna ulaşılabilir. Bak.